Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yine Acil Yayınları 9. Sınıf soru bankamızın 145 ve 146. sayfalarında bulunan geometrik dönüşümler testini çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Koordinat sisteminde x virgül y noktası verilmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. A noktası orijine göre pozitif yönde 90 derece döndürülürse görüntüsü eksi y virgül x olur. Arkadaşlar bir noktayı orijin etrafında pozitif yönde, yani saatin dönme yönünün tersi yönde 90 derece döndürdüğümüz zaman verilen noktanın ordinat değeri eksiyle çarpılır. Yani x virgül eksi y yapılır. Daha sonra elde edilen bu apsis ve ordinatlar kendi aralarında yer değiştirir. Eksi y virgül x. İşte bu birinci öncülde bahsedildiği gibi orijin etrafında 90 derece pozitif yönde döndürüldüğünde elde edilen noktanın koordinatıdır. Tekrarlamak gerekirse verilen noktanın ordinatını eksiyle çarpıyoruz. Elde ettiklerimizi yer değiştiriyoruz. Burada bize söylediği de tam olarak bu şekilde olduğu için birinci öncülümüz doğru. İkincisinde A noktasının orijine göre 180 derece döndürülmesiyle eksi x eksi y oluşur demiş. Şimdi dikkat edersiniz burada hangi yönde olduğunu söylememiş. Çünkü fark etmiyor. Hani 180 derece döndürdüğümüz için saat yönünde de olsa tersi yönünde de olsa aynı nokta oluşacak. Dolayısıyla bunu şöyle düşünebiliriz. Birinci öncülde yaptığımız gibi bir 90 derece döndürüp elde ettiğimiz noktayı bir 90 derece daha döndürürsek 180 derece dönmüş şeklini buluruz. Şimdi bir 90 döndürdüğümüzde birinci öncüldeki oluşuyorsa bunun bir daha ordinat değerini eksiyle çarpıp ya bulduklarımızı yer değiştirirsek iki defa 90 derece döndürmüş, yani toplamda 180 derece döndürmüş oluruz. Bakın şu ordinat değerini x'i eksiyle çarpıp apsisi attığımızda eksi x olacaktır. Yine apsis değerini olduğu gibi ordinat değerini atarsak eksi y olacaktır. İkinci öncül bu nedenle doğru olur. Üçüncüsünde A noktasını orijine göre pozitif yönde 270 derece döndürmek saat yönünde 90 derece döndürmekle aynıdır. Şimdi koordinat düzleminde A noktası burada bir yerde olsun. Bunu pozitif yönde 270 derece döndürdüğümüzde bakın bir 90 döndürürseniz ikinci bölgeye, eğer 1'de ise tabii hangi bölgede olduğu önemli değil. Örnek olarak birinci bölgeyi gösteriyoruz sadece. Bir 90 döndüğünde ikinci bölge, bir 90 daha dönerse üçüncü bölge ve bir 90 daha döndüğünde toplam 270 dönmüş olur ve dördüncü bölgeye gelir. Bu pozitif yönde 270 derece döndürülmesiyle elde edilen nokta. Diğer taraftan saat yönünde 90 derece döndürüldüğünde 360 dereceyi tamamlayacağı için yine aynı noktaya ulaşmış olur. Dolayısıyla verilenlerin üçü de doğru olduğu için cevabımız E şıkkı olacak.
İkinci soruda şekilde P harfinin D doğrusuna göre yansıması alınıp oluşan görüntü saat yönünde 90 derece döndürülüyor. Oluşan görüntünün hangisi olacağı sorulmuş. Bir kere P harfinin bu D doğrusuna göre yansımasını alırsak eğer bunu D doğrusu üzerine katladığınızı düşünün. Bakın yakın olan yakın tarafta, uzak olan uzak tarafta oluşacağından P harfinin görüntüsü şöyle bir hal alır. Böyle bir görüntü oluşur. Daha sonra bunu saat yönünde 90 derece döndüreceğiz. Yani şu şekilde 90 derece döndürmemiz lazım. Arkadaşlar bu 90 derece döndürmede dikey olan parça yatay haline gelecektir. Dolayısıyla bu B'nin dikey olan çubuğunun şöyle yatay bir hale gelmesi lazım. Bu bakış yönü yuvarlak olan kısmı sağa bakarken 90 derece döndüğünde aşağıya bakmış olacak. Dolayısıyla P'nin şuradaki ucunda görünmesi lazım. Yani şıklarda E şıkkında doğru cevabın olduğunu görüyoruz. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki A şekline aşağıdaki dönüşümlerden hangisi uygulanırsa B şekli oluşturulur. A şekline aşağıdakilerden birini uygulayacağız ve B'yi elde edeceğiz. Mesela A şıkkı olur mu diye bakalım. Yansıma. Şöyle bir D doğrusuna göre yansımasını alırsak eğer B oluşur mu? Bakalım. Doğruyu daha düzgün bir şekilde çizmiş olalım. Şöyle bir doğruya göre yansıma alırsam bir kere bu yatay olan dikdörtgenin bu tarafta yer alması lazımdı eğer A şıkkı doğru olsaydı. Dolayısıyla A şıkkı doğru olamaz. Bunu eledik. B şıkkına bakalım. 180 derecelik dönme. Şimdi 180 derece döndüğünde 90-90 döndürün arkadaşlar. Bir tane tabii 180 dediği için de hangi yönde olduğunun da önemi yok. Dikey olanı yatay, yatay olanı tekrar döndürdüğünüzde dikey olmuş olacak. Yine yatay olan da dikey, bir kere daha döndüğünde tekrar yatay olacak. Şimdi şu A'ya baktığımda, daha doğrusu A şeklindeki yatay olan parçaya baktığımda bunu 90 derece saat yönünde döndürdüğümde şöyle bir dikey parça meydana gelecek. Ve bunu bir daha 90 derece aynı şekilde döndürdüğümde üst tarafa geçen şöyle yatay bir yatay bir dikdörtgen meydana gelir. Yani buradaki görüntünün oluştuğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan bu dikey parça için ne oluşur ona bakalım. Bu dikey dikdörtgenimiz 90 derece saat yönünde döndüğünde şöyle bir yatay dikdörtgen haline dönüşür. Bunu bir kere daha döndürdüğümüzde tekrar dikey bir dikdörtgen haline gelir ki o da tam olarak bu B şeklinde gösterildiği gibi olacağından doğru cevabımızın B şıkkı olması lazım. Dördüncü soruda şekildeki ABC dik üçgeninin aralarında x uzaklığı bulunan D ve L paralel doğrularına göre yansımasında oluşan görüntü için hangisinin doğru olduğu sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar bir D bir de L doğrusuna göre yansıma almamızı istemiş. Bakın burada BC ile D doğrusu arasında Y birimlik bir uzaklık olduğunu düşünelim. Öyleyse ABC'nin D doğrusuna göre yansıması şöyle bir şey olacak. BC'nin D'ye uzaklığı kadar yine uzaklık seçelim. Şöyle bir şey olacak.
A köşesi de yine buralarda bir yerde. Birleştirdiğimizde üçgenimizin şöyle bir üçgen olduğunu söyleyebiliriz. B üssü, A üssü ve C üssü. Arkadaşlar BC kenarıyla D doğrusu arasında Y birim mesafe olduğuna göre doğruyla B üssü C üssü arasında da yine Y birim mesafe olmalı. Diğer taraftan bu üçgenin L doğrusuna göre yine yansımasına bakalım. Şu aradaki uzaklık kaç birimse L doğrusuna göre yansımasında da uzaklığın aynı olması lazım. O zaman oluşacak olan görüntünün şöyle bir üçgen olacağını söyleyebiliriz. Şöyle bir üçgen olacak. Bunun da köşeleri C2 üssü, B2 üssü, A2 üssü olsun. Şimdi aradaki uzaklığa bakın, şuraya x artı y demiştik. Toplamda D doğrusuyla L doğrusu arası x birimdi. Bunun y birimi şurasıysa o zaman şu aradaki mesafenin x eksi y kadar olması lazım. Peki öyleyse oluşan iki görüntü arasında B üssü C üssü ile B2 üssü C2 üssü arasındaki uzaklığa bakalım. Bakın şurada x eksi y kadar, burada x artı y kadar olmak üzere x eksi y ile x artı y'nin toplamının 2x olması gerektiğini söyleyebiliriz. Ben tabii BC kenarlarını kıyasladım. Siz isterseniz A üssü köşelerini kıyaslayın. Aynı şey çıkacak. Demek ki iki görüntünün arasında 2x kadarlık bir fark oluşacaktır. Dolayısıyla oluşan görüntünün de 2x uzunluğunda bir öteleme olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap bu nedenle D şıkkı olacak. Beşinci soruya geliyoruz. Koordinat sisteminde ABC üçgeninden A üssü B üssü C üssü görüntüsü oluşturulmuştur. Buna göre verilenlerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Şimdi ABC'den A üssü B üssü C üssü'ye ulaşacağız. Hangisi olmalı, hangileri doğrudur diye soruluyor. Bakalım birinci öncülde orijine göre 180 derecelik dönme dönüşümü uygulanmıştır. Şimdi 180 derecelik dönmede A köşesine bakalım. Şimdi A köşesi burada bir 90 derece döndüğü zaman y ekseninin üzerinde şuraya bir yere gelecek. Bu arada yine 180 derecelik dönmeden bahsettiği için hangi yönde olduğunun önemi olmayacak. A'nın ilk dönme sonucunda bulunduğu yer burası. İkinci dönme sonucunda ulaşacağı yer şurası olacak. Dolayısıyla bu doğru. B köşesine baktığımızda yine ilk dönmenin sonucunda şuraya gelecek. İkinci dönme sonucunda x ekseni üzerindeki bu noktaya ve son olarak C'yi düşündüğümüzde ilk dönmenin sonucunda BC ile aynı hizada olacağı için şuraya bir yere ve bir sonrakinde de yine BC ile aynı hizada olacağı için buraya gelmeli. Dolayısıyla oluşan görüntünün doğru olduğunu söyleyebiliriz. İkincisinde orijine göre yansıma dönüşümü uygulanmıştır. Şimdi yansıma eşit uzaklık demekti. O zaman O ile A arasındaki uzaklık O ve A üssü arasında eşit olmalı ki böyle. Yani A noktasının O'ya uzaklığı kadar diğer taraftan simetrik alınmış, uzaklık alınmış. Dolayısıyla bu doğru. Aynı durum B köşesi için de geçerli. B üssünün O'ya uzaklığıyla B'nin O'ya uzaklığı yine aynı.
C noktası için bakacak olursak onu da şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. C noktasının O'ya uzaklığı ile O noktasının C'ye uzaklığı yine aynı. Yani her noktanın simetriği alınarak hesaplandığı için, bu görüntü oluşturulduğu için orijine göre yansıma yapılması bilgisi de doğru olacak. Üçüncüye bakalım. Y eksenine göre yansıma dönüşümü uygulanmıştır. Şimdi Y'ye göre uygulanmışsa her noktanın Y'ye göre yansımasını almış olmalı. C noktasının Y eksenine göre yansımasını aldığım zaman görüntü bakın şuralarda bir yerde meydana geliyor. Dolayısıyla C noktasının görüntüsünün şu olması lazım. Oysa ki bizim elde ettiğimiz A üssü, B üssü, C üssünün bu C üssüyle hiçbir ilgisi yok. Bu nedenle üçüncü öncül yanlış olacak. 1 ve 2 doğru olduğu için cevap D şıkkı olmalıdır. Altıncı soruya geliyoruz. Koordinat sisteminde OAB dik üçgeninde OA ve OB kenarları aynı doğrultuda kendi uzunlukları kadar ötelenerek O, A üssü ve B üssü üçgeni oluşturulmuş. Verilenlerden hangileri doğrudur? Şimdi kendisi kadar ötelenerek demiş bakın. OB 5 iken BB üssü 5. Dolayısıyla OA 4 ise A, A üssü 4 olur. Benzerlik kuralı gereği OA 4 birimken OA üssü 8 birim. Bakın 1'e 2 oranı var. Aynı oran AB uzunluğuyla A üssü B üssü arasında da geçerlidir. Dolayısıyla AB arası 3 birimse A üssü B üssü de 6'dır ki zaten soruda da bunu göstermiş. Şimdi buna göre hangilerinin doğru olduğunu bulmaya çalışacağız. Birinci öncülde OAB ve OA üssü B üssü açıları eştir. Şimdi OAB üçgeni 3, 4, 5 üçgenidir. 3'ü gören açı alfa ise büyük üçgende de bunun yansımasıyla ötelenmesiyle elde edilen şekilde 6'yı gören de yine alfadır. Aynı şekilde 4'ü gören açıya beta demiş olalım. O zaman temel benzerlikte paralellik gereği bu açı beta ise o zaman buradaki açı da beta, yöndeş açılar kuralından. Yine şurada da 90'a 90 olduğu için her iki üçgenin açılarının tamamen eş olduğunu görüyoruz. Birinci öncül doğru. İkinci öncülde OAB ve OA üssü B üssü üçgenlerinin kenarlarının uzunlukları oranı 1/2'dir. OAB üçgeninde bakın OA uzunluğu 4 iken OA üssü 8. 4 bölü 8'den 1 bölü 2'lik bir oran var. Aynı şey dik kenarlar için geçerli. Biri üçgen, diğeri 6. Aynı durum hipotenüs için geçerli. Biri 5 iken diğeri 10. Dolayısıyla 1 bölü 2'lik oran doğru. Üçüncüsünde de bu iki üçgenin benzer üçgen olduğunu söylemiş. Zaten bu benzerlik oranlarının aynı olduğunu ikinci öncülde bulmuştuk. Bu oranın aynı olması üçgenlerin benzer olması demektir. Üçüncü öncülde doğru. Cevabımız bu nedenle E şıkkı olacak.
7. sorumuzda şekildeki P noktasının kesişen D1 ve D2 doğrularına göre yansımalarının P üssü P2 üssü olduğunu söylemiş. Buna göre hangilerinin doğru olduğunu sormuş. Arkadaşlar P noktasının D1'e göre yansıması P üssü noktası ve P üssünün D2'ye göre yansıması da şuradaki P2 üssü. Tabi bu yansımalarda açıların eşitliklerini de unutmayalım. Alfa alfa beta beta şeklinde olacak. Şimdi birincisinde P'nin D1 ve D2 doğrularına göre yansıma dönüşümü alfa artı beta kadardır demiş. Burada arkadaşlar P noktasının bulunduğu doğru burası. Şimdi bunun D1 ve D2 doğrularına göre yansımalarında oluşturduğu görüntü şurası. Bunlar arasındaki açı alfa artı beta kadar mıdır? Hayır, dikkat ederseniz ikisi arasındaki açı toplamda 2 alfa artı 2 beta kadardır. Bu yüzden birinci öncül yanlış. İkinci de tam olarak bunu söylemiş. D1 ve D2'ye göre yansıma dönüşümü 2 tane alfa artı beta kadarlık dönme dönüşümüdür demiş. Tam olarak aynısını az önce ifade etmiştik. Aradaki açı 2 alfa artı 2 beta kadardır. Bu nedenle ikinci öncül doğru olacak. Üçüncü de yukarıdaki yansımada P, P üssü uzunluğu P üssü P2 üssü uzunluğuyla aynıdır demiş. Burada bakın dikkat ederseniz sembollendirmeyi yaparken de P ile D1 arasındaki uzaklığın P üssü ile D1 arasındakine eşit olduğunu, P üssü ile D2 arasındakinin de D2 ile P2 üssü arasındakine eşit olduğunu söyledik. Dolayısıyla bu aradaki biri yuvarlakla biri çizgiyle gösterildi. Çünkü açılar da farklı. Yani aynı açıyla da yansıtılmıyor. Dolayısıyla aynı miktarda uzaklık olmak zorunda değil. Bu nedenle arkadaşlar P noktası ile P üssü arasındaki uzaklık P üssü ile P2 arasındaki uzaklığa eşit olmak zorunda değildir. Farklı açılarla yansıtıldığı için zaten farklı olmak zorundadır. Bu nedenle yalnızca ikinci öncül doğru, cevap da B şıkkı olacak. 8. sorumuzda şekildeki okun D doğrusuna göre yansıması alınıp saat yönünde 270 derece döndürülüyor. Hangisinin oluşacağı sorulmuş. Bir kere D doğrusuna göre yansıması alındığında arkadaşlar oluşan görüntümüz bakın şöyle bir şey olacaktır. Okun sağ tarafa dönüyorken yansımasında sol tarafa dönük bir şekilde görüneceğini söyleyebiliriz. Daha sonra bu görüntünün saat yönünde yani şu yönde 270 derece döndürülmesi istenmiş. Şimdi bu yönde 270 derece döndürmekle diğer yönde yani pozitif yönde 90 derece döndürmek aynı şeydir sevgili arkadaşlar. Bu 90 derece dönmede ok sol tarafa bakıyorsa eğer 90 derece döndüğünde bu okun yönü aşağıya doğru olacaktır. Dolayısıyla aşağı yönlü olan yalnızca B şıkkında olduğunu görüyoruz. Doğru cevap B olmalı. 9. ve bu testimizin son sorusundayız sevgili arkadaşlar. Aşağıda BAC açısına eş açı çiziliyor. Buna göre hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Şimdi birincisinde pergelle A merkezli BC yayı çizilir. Bunu şekil üzerinde zaten göstermiş ilk şeklimizde. Yarıçap AB ve AC uzunluğu kadar.
İkincisinde pergelin açıklığını bozmadan DE ışını üzerinde D merkezli aynı yay çizilir. Şimdi D merkezli şöyle bir yay çizmiş olalım. E'yi orada özellikle yarıçapa eşit olacak şekilde seçmiş olalım arkadaşlar. Veya E noktası olmak zorunda da değil. Farklı bir yerden de seçebiliriz bunu. Aynı şekilde üçüncüsünde pergelle BC yay uzunluğu işaretlenir. E merkezli aynı yay çizilir. Yani burada oluşturduğumuz yay ne kadarsa aynı uzunlukta bu kez E'yi merkez kabul edecek şekilde bir yay çizelim. Şöyle bir yay olsun o. Burada tabii ki yarıçap uzunluklarının eşit olduğunu unutmayalım. Çünkü pergelin açıklığını değiştirmedik herhangi bir şekilde. Dördüncüsünde yayların kesiştikleri nokta F noktası olarak işaretlenir. DF ışını çizilir. Hemen belirleyelim o DF ışınımızı. Şöyle bir ışın olacak. Böylelikle elde edilen BAC açısıyla EDF açısı eş açı olur demiş. Şimdi bu DE yarıçap. Bakın DF de yarıçap. Aynı şeyi E ile F arasına çizerseniz bu da yarıçap. Dolayısıyla şurada oluşan açıyla burada oluşan açı aynı açıdır. Çünkü ikizkenar üçgen meydana geldi. Pergelin açıklığını herhangi bir şekilde değiştirmediğim için şurada oluşan yay uzunluğu BC uzunluğuyla aynı yaydır. Aynı şeyi diğer tarafta da yapabiliriz. E merkezli ve aynı çember yayı olarak çizdiğimiz için eş iki yarıçap arasında kalan bu yayın ölçüsü BC yayının ölçüsü kadardır. Dolayısıyla arkadaşlar aynı yayı gören merkez açılarda eşit olacağından oluşan açının da yine BAC açısına eş bir EDF açısı olduğunu söyleyebiliriz. Bu nedenle yapılan işlemler doğru. Şimdi buna göre hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Çizim sıralaması doğrudur. Evet, gayet aşamalı ve sıralı bir şekilde anlatmıştı. Birinci öncülümüz buradan doğru olacak. İkincisinde çizimde açılar eş olmaz demiş. Açılar eş olmasa zaten ispat yanlış olur bir kere. Burada yapılan işlem zaten eş açı çizme aşamasıydı. Dolayısıyla bu bilgi yanlış bir bilgi. 3'e gelelim. AB ve DE doğrusal ise öteleme dönüşümü yapılmış olur. Yani bu AB ile DE'nin aynı doğru üzerinde olduğunu söylüyorsak o zaman buradaki ABC'yi almışız. Belli bir miktar öteleyerek şu D noktasının üzerine oturtmuşuz. DE'nin üzerine oturtmuşuz demektir. Dolayısıyla bunu bir miktar öteleme işlemi uygulayarak sağdaki DEF'yi ya da EDF açısını oluşturmuş oluruz. Üçüncü öncülümüz de bu nedenle doğru. 1 ve 3 doğru olduğu için de cevabımız D şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Evet, bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere.